Ver.
Merdiven.
Ya ben şey...
Yardım et, yardım et. Bak. Tamam adam başlıyor.
Nerede info?
Nasıl? Manzara. Çık.
On numara beş yıldız.
Kasklar, kasklar bozuk ha.
Geliyorum. Loot dünyası. <laughs> Tamam.
Abi bende ses geç geliyor ya.
Benim mikrofonda sıkıntı var ya. İki baygınları var. Dur dur bomba atar atacağım. Molotof attım, molotof attım.
Nerede acaba bu? Gitmiş herhalde.
Botlar var. Gitmiş gitmiş.
Köprü geliyor. Merdiven geliyor merdiven.
Gelsin gelsin tutuyorum ben. Merdiven tekti ya, bizi arkadan sıkıyordu.
Nerede radyasyona yürüdüm ya. Aha dur dur sessiz olun sessiz olun.
Dur.
Buraya inecek. Sessiz ol sessiz ol sessiz ol İsa. İnsin. Bekle geliyor.
Bu tarafta gelecek.
Siz oraya bakın, siz oraya bakın.
Önce merdiven önce merdiven.
Burası geliyor. Merdiven temiz. Aşağı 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 aşağı. Temiz temiz temiz. Aşağı aşağı. Kanka yapmasaydım be Rıza.
Sif bomba, sif bomba atar.
Merdiven merdiven. Merdiven.
Ya ben safe,
Aşağı at- merdiven geldi gene. Bir tane daha merdiven.
Tamam.
Canım bir, canım bir. Can basıyorum bir dakika. Rıza'ya geçeceğim ben.
Can basıyor.
Hayır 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 hayır. Yardım et, yardım et. Geldi geldi geldi. Sercan. Geldi geldi. Can basıyorum, can basıyorum.
Can basıyorum.
Geldi geldi.
Ya aga be! Çok sinirlendim. Aa köprüde.
Devamı var devamı.
Ha devam pardon.
Tankta tankta.
Okey. Orada mı? Tankın arkası mı?
Aynen aynen. Saklandı, bomba atar bekliyor.
Kanka bir kişi de burada var.
Baydım birini.
Bir kişi önümde. Baydı beni ya. Vay pezevenk.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Şunun içine dikkat edin. Altı set. Altı set.
Bomba atar atın.
Geliyorum. Geliyorum.
Koru, koruyorum seni Rıza.
Bomba atar atıyor, dikkat et.
Baygın o.
Senin elini ayağına kırdım.
Bayılmadı. Bayılmadı. Aşağı gidiyor. Suya doğru gidiyor.
Eğer bayılmış olması lazım.
Kanka şu an görüşümden çıktı.
Bayıldı bayıldı şu an.
Bayılmış bayılmış.
Bana atıyor.
Kanka teşekkür ederim.
Şey baygın.
Ee,
Hay ananı.
Dikkat edin. Şu tankın arkasında baygın. Bir tane daha vurdum. Bir canı var. Bomba atar atın bayılacak.
Bom öldü o.
Baygın. Tamam bunlar öldü.
Leş geldi bana.
Öldü öldü.
Al kanka. Groza seversin kanka.
Onu alırım. Vallahi bilmiyorum, alan alsın ya. Güzel oldu şimdi. Onu da alırsam küfür ederler.
C Cihat Groza var çelik cephe.
Ben almayacağım ya. O var da adam rushlıyor. Baygın.
Nerede info?
Şuradaydı. Öldü. Bu altı setli vardı buna. Ne oldu altı setliye? Ne düştü?
Ben bir altı kas yelek aldım. Bıraktım gerisini oraya.
Neyse.
Bir Groza o kadar. Aldım.
Ya artist.
Bayağı ve dört setimiz baymışız.
O salak tekti ya büyük ihtimal.
S'ye killer. O bu da kırmızı yanıyor. Bunu da ben vurmuşum. Hayır. Sağda, sağdan gidip vuruyorum ben yukarıdakine.
Evdeler.
Şey yapmayın, fazla göstermeyin.
Tamam.
Ses yapmayın hiçbir. Ben vuracağım iki kişi.
Ses çıkartma, ses çıkartma. Bu canavarlara sıkmayın, canavarlara sıkmayın. Cihat beraber sıkalım.
Tamam tamam.
Ben direkt bayıyorum, bayıyorum.
Bekle beraber.
Beraber beraber bayacağız direkt. Ya kanka. Ya kanka niye ses yaptınız? Bak adam çatıya çıktı. Ya abi.
Ya Allah belanızı ver. Yok abi ya, yok.
Ah be.
Yok abicim yok.
Ya kanka. Kanka. Yani o sıkanı ben anlam veremedim yani direkt.
Ben sıktım. Adam ortadaydı Cihat.
Kanka adam ortada olsa bile zaten adamları çatıya çıkartmamak içindi. Aşağıdaki adamları zaten her türlü vuruyoruz.
Adam indi bir tanesi aşağı. Kanka dikkat et, adam aşağı indi bir tanesi.
İnsin ya, sıkıntı yok. Amına koyayım aptalları.
Cihat.
Oo aldın, güzel adamsın.
Cihat canavar canavar Cihat.
Kanka öyle de kurtaramam seni. Boşuna şey yapma. Seni kurtaramam. Peş, peşimde dünyanın canavarı var.
Kurtaramazsın kanka, kurtaramazsın. Yoksa sen de gidersin. Sen taşa çık bence, can bas.
Taşa da çıkartacağım hocam. Bak şimdi iyiyse. Azıcık daha döneyim şöyle. Sana gelmeye çalışsam peşimden yüz tane canavar geliyor kanka. Baksana.
Bende kimse yok.
Şimdi merak etmeyin. Her şey kon her, her şey kontrolümün altında, merak etmeyin.
Tamam kanka yerleş. Kanka yerleş.
<laughs> Ama yapamayacaksanız çağıralım başkasını. <laughs> Bu kimmiş? Aa, bunun bomba atarını da üstüme ekle almayacağım. A V M'm gider.
Bak oraya ben yelek attım bir tane birader adam almasın diye.
Beni, be, beni, beni ilgilendirmez kardeşim, atmasaydın.
Aşağıya doğru git, altı yelek attım yere.
<laughs>
Adamdan bir şey düştü mü bari?
Bir tane Groza var şimdi dur. Şimdi hesap edeceğim şimdi hepsini dur. Heyecan yapmayın. Her şey kontrolümün altında. Molotofları atayım. Bir tane kit bırakayım.
Aa.
Kanka çanta falan benden çanta düşmüştür. Onu da ek yap kendine. Öyle taşı bence.
Tamam. Bir tane Groza aldım. Bir tane yelek aldım.
Yelek aldım.
Bir tane çelik zırh aldım. Ver abi hepsini. Yakıcı mermileri de ver. Sıkarım şimdi. Bu kimmiş? Aa, bunda M K üstüm var. Bu kimin? Resteto. Teto, teto, teto. Ver abi M K üstünde. Aldım mı hepsini? Alamadım.
Aldım mı hepsini?
Dur şimdi nasıl alacağım ben bunu üstüme? Bunu atayım. Bunu da atayım. Gece...
A V M almanın zararları.
Aynen. Tamam. Aldım bunu da. Bu kimmiş?
Aşağı, aşağıda yelek var, yelek.
Bu kim?
Keşanlı.
On. Bir tek eline vermişler Keşan'la.
Vallahi mı be?
Vallahi bir tek eline vermişler. Eline de M K'nı vermişler, hadi git demişler. <laughs>
Kanka M K'da mı düştü?
Ya bir tek M K işte düşmemiş. Geri kalan her şey düşmüş. Sen...
Hadi be.
Vallahi. Çanta eki diyordun değil mi sen? Dur çanta eklerini alayım. <laughs> Sağ ol. <laughs> Bunları da at.
Evet.
Şuradan kendime biraz mermi bırakayım.
Kanka yelek kalsın da radyasyon al.
Beni ilgilendirmez radyasyon falan. Tamam.
Aa. Git lootunu yap, yürü yürü.
Radyasyon veririm ben sana.
Bırak tamam.
Aa, alamıyorum.
Kalsın orada kalacak.
Tamam.
Alamıyorum.
Boş ver, lootunu yap.
Aşağıda
altı dakikam var. Her şey kontrolüm altında.
sağda, sağında. Sağda, sağ, sağ. Dur, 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 dur. Sağ orada.
Aa, beleş yelek. Nasıl alacağım ben şimdi? Almayacağım bunu be. Bu ortada kalsın altı yelek.
Lan bana bak, benden ne düşmüş bana.
Bu kim?
Benim adam mı? Yok bizim şey.
Adam mı bu?
İhsanzade, İhsanzade.
Oha, bunda da iki tane çanta var. Ne olacak şimdi?
Bir de bana bak, ona göre değerlendir.
Şey attım. Groza tek gözlüğü attım.
At at.
Hmm. Şimdi şuradan canavara gözükmeden. Görme la beni. Görme işte. Sessizce ne? Kanka yani senin de eline vermişler.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne oldu lan böyle?
Vallahi senin de eline ver. Oo, iki tane radyasyonun varmış bir de yelekte. Vay
Oo.
Aynen ha.
çakal. E nasıl alacağım ben şimdi bunu?
Yine mi yelek? Amına koyayım ya.
Hmm.
Hmm, dört tane radyasyon şeyim oldu lan. Bunları da at. Bu neymiş? Ha, plakaya at. Kanka sen yerde... Ha, çantayı da alamıyorum ki. Ne yapacağız? Şimdi nasıl alacağız onu? M K üstüne atayım mı lan? Dur bakayım atayım, ne alabiliyorum? Çanta alıyorum.
Benim neylerim düşmüş?
Kask, yelek, çanta işte.
Her şey düşmüş.
Abi arkaya niye sıkıyorsunuz?
Çanta daha lazım olur değil mi lan? Ye- yelekleri almayacağım.
Zaten oradan gözüküyordu ya.
Yelekleri almıyorum. Karar verdim. Yeleğe de attım. Konversi. Aa, patlayıcı. Hı hı. Baskın yapmazlar değil mi bize? Aa, iki tane de boss varmış. Ama tabii ki dedektör çıktı. Alamıyorum. Hadi oğlum bir silah ver de keyfimiz yerine gelsin. Künyeleri at. Hadi oğlum. U M P verdi. Ne oldu lan? Ya ama ya. Mevlana gibi.
Yuh şuraya bak. <laughs>
<laughs>
YouTube'a içerik çıktı işte.
Ya kardeşim yani yapamayacaksan çağıralım Murat abi. <laughs> Şu an var ya full keyfi oyun oynuyorum şu an bak. Şu an altın altın çıksın diye. Yoksa almışım üstüne. Hadi be hoş. Hoş. Hadi gitsene. Aa, bunları açmışlar. Acaba orta silah sandığını açtılar mı la? Hadi oğlum fişek. Ya fişek vermedi ki.
Fişek var mı fişek?
Yok kanka. Bir de ölüyormuşum. Ver lan. Burada bir tane kutu vardı. Şu kutuya bir daha bakayım da içim gitsin. A V M üstün ya. Ne yapacağız bu A V M üstünü kanka? Kaç para bu lobide A V M üstün? Çok para A V M üstün değil mi? Vallahi full yanlış şerefsiz. Bir tane
A V M'yi salıp yerine şey al.
ne alayım?
Yelek al mesela. Ya da kask.
A A
Numara beş yıldız.
Kasklar, kasklar gözükmüyor.
Geliyorum Loot dünyası.
Irmağa gidiyorum.
Aa, ırmağa gidiyor. Aha bir tane daha yelek varmış kutu içinde. Attım abi. Kaç tane yelek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yelek var. Ben kaskları toplayayım. Kaskım yok zaten. Var mı burada kask?
Topla topla kanka. Kaska ihtiyaç var.
Ha. Şu busumu fullleyeyim de yavaştan gideyim ya. Yeter ha. Çok şımardım.
Alabiliyorsan iki kas, iki çanta, iki de yelek al.
Kanka şimdi söyleyeceğim kaç tane aldığımı. Hep çanta alayım ya. Çanta lazım oluyor hep.
Set diz en iyisi. İki set diz.
dört, dört çanta, iki kask alabildim.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Başka alabiliyor mu? Alamıyorum ki. Neyi boşaltacağım? Bir şey de boşaltamıyorum da. A V
Tamam çık artık çık. İşkence çekiyorum burada amına koyayım çık.
A V M üstüm var ya. A V M üstün kaç para lobide?
Aga şuradan uzaklaş. Gördükçe sinirlerim bozuluyor. Çık şuradan.
Kanka şey ya. Dur şimdi. Bunu alayım da. Şey kaç para orada? altmış. yirmi yedi. Heh, tamam, dur.
Ne?
Bir tane daha kumaş vardı orada. Kumaşı da alayım. Bakayım kumaş burada mıydı? Aa, Groza tek gözlü var. Tüh. Amına koyayım ya. Ne yapacağız? Şurada bir tane kumaş atmıştım bari o kumaşı alayım.
Abi.
Hadi gidiyorum gidiyorum tamam hadi. Hadi gene iyisiniz tamam hadi. A V M kaldı. beş kas var. Aha kumaş. Ver buraya kumaşı. Alamadım. Allah aldım billahi aldım tamam. Üstümde dört kumaş, dört çanta, iki kask var. Normalde böyle değildi de. G G. Bakayım lobiden beş kişi vurmuşum. dört çanta, iki kask. Bakalım.
You're not looking well. Well, don't worry, friend, you're not looking well.
Yuh anadan doğma gitmişiz be.
Ben, ben dedim size ve elinize verdiler diye. Ama ben dedim.